Of ya, rezil oldum, rezil rezil. Yok bir daha ben Selim'in karşısına çıkamam.
Ayşegül, Selim kapıda seni çağırıyor.
Benim saklanmam lazım ama nereye? Yok olmaz burası.
Ayşegül. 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 Aa, nereye kayboldu bu kız böyle ya? Ah, ah!
Ah! Dikkat etsene biraz, önüne bak yürürken.
Dikkat ediyorum, önüme de bakıyorum. Ödümü koparttın Ayşegül. Sen niye saklanıyorsun Selim'den?
Ben, ya ben aşağıda kapının önünde Selim'e seni seviyorum dedim.
Hii, yapma ya.
Hı?
Peki o ne dedi?
Hiçbir şey.
Vay terbiyesiz.
Çünkü hiçbir şey demeden kapıyı suratına kapadım.
Niye?
Hiçbir şey demez diye.
Ne?
Ya sen de alı bırak şimdi lafı uzatmayı. Ya durumu idare et. Ben asla Selim'in karşısına bir daha çıkamam. Ya lütfen Selda hala, lütfen, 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 lütfen.
Ee, nerede Ayşegül?
Hı? Bilmem.
Aa, demin buradaydı. Kendi kendine yok olmadı ya.
Ee, yok olmuş olabilir Melda. Çünkü biliyorsun bizim sihirli...
<laughs> ee, Selimciğim herhalde dışarı çıktı. Birazdan gelir, gelince de geldiğini söylerim. Tamam mı canım? Hadi.
Peki şey, e, ona şey söylediğimi söyler misiniz?
Ne?
Ee, neyse ben telefonla arayıp söylerim. İyi günler.
Selda, sen deli misin? Bir de çocuğa sihirli güçlerimiz olduğunu mu söyleyeceksin?
Melda, baktım lafı uzatıyorsun. Ben de dedim bunu söylersem nasılsa beni susturursun, çocuğu da gönderirsin diye düşündüm.
Of Duman, ben okula nasıl gideceğim?
Çok basit. Sabah kalkıp kahvaltı edip servise bineceksin. O seni götürecek.
Ya ben onu demiyorum. Ya şimdi okula gideceğim. Selim orada olacak. Ya ben ona ne söyleyeceğim?
E sen söylemişsin söyleyeceğini zaten. Daha ne söyleyeceksin?
Sağ ol yani Duman. Çok güzel moral veriyorsun insana. Selim arıyor.
Açsana ya.
Yok. Açamam.
Hayda, neden?
Ya bilmiyorum.
Ya Ayşegül, ben bütün gece zır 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 bunu mu dinleyeceğim?
Bak işte tam açacaktım, kapattı.
Yetmiş kere çaldırdı tabii. Tabii kapayacak.
Bir kere yetmiş kere değil, on dört kere çaldırdı.
Ah canım, üşenmemiş saymış bir de.
Ayrıca da kapamasaydı ben şimdi telefonu açacaktım.
Hadi iyisin bak yine arıyor.
Yok ben açamayacağım.
Ya o zaman bari şunun melodisini adam gibi bir şey yap. Ne bu böyle ya? Cır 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 cır. Cır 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 cır.
Selda.
Hmm.
Dilaverli Hulki yüzünden nasıl kıskandırmaya çalıştık birbirimizi. Ay hatırladıkça gülesim geliyor vallahi.
Ay sus sus abla, sorma ya. Hulki Hoca'ya seni kıskandırmak için yaptıklarımı düşünüyorum da sinirlerim bozuluyor vallahi. <laughs>
Ay inşallah yanlış anlamamıştır.
Yok artık sen de.
Hulki Hoca.
Merhaba Melda Hoca, merhaba. Nasılsınız? Selda Hanım evde mi acaba? Kendisine hem dünkü yemek için bir teşekkür etmek istedim. Hem de karnı böyle gurul gurul gurulduyordu. Nasıl oldu, iyileşti mi onu merak ettim. <laughs>
Buyurun.
Hah, buldum sizi. Ay kıyamam, kıyamam. Fındık kadar burnu tıkanmış da bebiş gibi horluyormuş.
Neyse, şimdi biz onu uyandırmayalım. Uykusu bölününce çok asabi oluyor. O yüzden ben sizin geldiğinizi ona söylerim. Siz bırakın isterseniz çiçeği. <laughs> Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.